Merhaba dostlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar size Golden Farm'dan e, bu zamana kadar ne kadar kazandığımı göstereceğim. Uzun zamandır ve ben Golden Farm'ı kullanıyorum arkadaşlar. E, bu zamana da yüz yirmi üç dolar e, ben ödeme aldım ve nasıl yaptım? E, kuş satın aldım. Kuşlar iki yüz on yedi tane kuşum var. Ben en yüksek kuşlarımı kral kuşu, e, gümüş baykuş, bunlardan on dört tane aldım arkadaşlar. Ve sonuncunda e, yumurta deposunda böyle e, altınlarım birikiyor arkadaşlar. Eğer siz de e, kuş besleyerek, yani Golden Farm'da kuş besleyerek böyle e, çekim yapabilirsiniz. Çekimlerde Payeer'den, isterseniz banka sistemlerinden çekiş, çekim yapabilirsiniz. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kayıt olmanız için e, videonun açıklamasına referans. Hoşça kalın.